Çocuklar, hadi şimdi sizinle bir oyun oynayalım mı? Birazdan bu oyuncakların kafasını gövdesinden çıkaracağız. Ve hangi kafa hangi gövdenindi onu bulmaya çalışacağız. Şimdi size 10 saniye veriyorum. Aklınızda tutmaya çalışın. Hadi 10 saniye başladı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi oyuncaklarımızı gövdesinden çıkartacağız. İşte çocuklar, bütün oyuncaklarımızın kafasını gövdesinden ayırdık. Hadi şimdi hep beraber bulmaya çalışalım. Önce Niloya'nın kafasından başlıyorum. Arkadaşlar, sizce Niloya'nın gövdesi hangisi? Bir deneyelim mi? Bu değil. Hayır. Niloya'nın bu kadar uzun bir vücudu yoktu. Bir de bunu deneyelim. Oo, böyle de çok komik oldu. Bu gövde de Niloya'ya çok küçük geldi. Evet, işte bu. Niloya'nın vücudu bu. Birinciyi bulduk arkadaşlar. Niloya'mız hazır. Şimdi de koca kafanın yüzünü bulalım. Koca kafanın sadece kocaman vücudu kalmış. Kafası nerede ki? Bu yüzü deneyelim mi? <laughs> Çok komik oldu gerçekten çocuklar. Kafası Chelsea, vücudu ayı. Bu değil tabii ki. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bu da çok komik. Kafası lol bebek, vücudu ayı. Ayılı bir lol. Bu da değil. İşte arkadaşlar, koca ayının yüzü burada. Şimdi koca ayının yüzünü takalım. Bakın böyle burası yuvarlak ve bu yuvarlağın içine kafası giriyor. Girdikten sonra da bir puzzle gibi böyle vücudunu kapatıyoruz. İşte koca ayımız da hazır. Geriye iki bebeğimiz kaldı. Arkadaşlar, hangisi? Tahmin edebiliyor musunuz? Hadi deneyelim. Bir bakalım. Aa, şunun tatlılığına bakın. Çok komik olmadı mı? Chelsea'nin vücudu değil bu. LOL'un vücudu. Ama Chelsea'ye de çok tatlı oldu. Bunu böyle bile kullanabilirim. Ama biz kendi vücuduna takalım. Gel LOL, seni takalım. İşte Chelsea'ye de çok güzel oldu bu vücut. LOL'ün tabii ki kendine de çok güzel oluyor.
Ve son olarak da Chelsea. Chelsea'nin kafasını takalım. Bunun kafasını takmak birazcık zor. Çok zor giriyor. Evet. Böyle bir Chelsea bebeğimiz var. Çok güzel saçları, pembe güllü, mavi şeritli bir tokası var. Bunun eteği yok mu? Hadi buna bir etek giydirelim. Böyle olmaz arkadaşlar. Bakın böyle güzel bir eteğimiz var. Bunu Chelsea'mize giydirelim. Bakalım nasıl olacak. İşte bence Chelsea bebeğimize bu çok yakıştı arkadaşlar. LOL ve Chelsea etekli iki tane tatlı bir kız oldular. Arkadaşlar, diğer videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.